Benim iki tane sorum olacaktı hocam.
Buyurun, buyurun efendim.
Hocam ben on on beş yıldır evliyim.
Evet.
dokuz, hemen hemen dokuz yıl evin içinde kaldım. Yani çoğu günlerde iftiraya maruz kaldım. Hani görmezden geldim, bir gün olur, iki gün olur.
Yani kayınpeder, kayınvalideyle mi kaldın?
Evet, kayınpeder, kadın kayınpeder.
Evet. Evet.
Çok sorunlar oldu. Yani görmezden geldi, çocuklarım var diye ev böyle geçiniyor diye. Küçük yaşlarda evlendim zaten.
Evet.
Ee, geçecek diye hep bekledim. Ondan sonra gel git zaman derken kendi evime taşındım. Onlar çalıştılar, kendi evime taşındım.
Evet.
Ondan sonra bir gün kapım çaldı. E, eve daldı. Hani şey yapım, hani dövdü.
Sizi döve, bir de
İftira attı. Daha önce iftira atmıştı. Hani görmezden geldiğim için e, susarak hani onlar e, her şeyi yaptığımı zannettiler.
e, iftira atan, döven kayınpeder mi?
Evet.
Eşi, eşiniz değil yani, kayınpeder.
Yok yok, eşimle bir sorunum yoktu. Hani eşimle eşime diyorlardı ki sen karnına sahip çıkamıyorsun. Bak senin karın böyle böyle işler yapıyor. E, karın, e, eşim de diyordu zaten eve geldiğimde karım namazında, niyazında, Kur'an'ında, mevlüdünde çocuklarıma bakıyor, yemeğimi yapıyor falan filan.
Evet.
E, hiç kimse yani ben hiçbir kötülüğünü görmemişim diye.
Evet.
Onlar hani biz görmüşüz markete gitti. E, sen onu görmüyorsun. O çok gizli işler çeviriyor diye sen görmüyorsun.
Yani markete gitmek kötü bir şey mi?
Ee, onlara göre kötü bir şeydi hocam. Ben gitmedim ama gitseydim o gün diyecektim evet gitmişim, yani burada bir şey yoktur. Hani gitseydim de kötü bir şeyle gitmemiştim.
İhti- ihtiyaç olur, bir gider bir makarna alacaktır, bir yağ alacaktır, bir şey alacaktır, peynir peynir alacaktır, gider.
Aynen hocam. Aynen. Ee, ondan sonra aynen e, gittim hocam.
Evet.
E, böyle taşma falan olup derken baba evine gittim. Orada bir süreliğine kaldım. Yine çocuklarım için mecbur e, dönmek zorunda kaldım. Sonuçta benim ayrı bir evimdi. Hani yine onların üstündeydi, ayrı evimdi.
Evet.
Hocam geldiğimde Kur'an'a zorla el bastırıldı.
Ne diye bastırdılar size?
Sen gitmişsin, evet söyle ben gitmişim diye el bas. Ben de gitmedim, Allah şahidim olsun ki bu Kur'an şahidim olsun gitmedim.
He.
Hani gitseydim diyecektim gitmiş.
Yani sen markete, mar- bir kızım bir saniye, sen markete gidince kötü bir şey mi yapmış oluyorsun? Yani aldatmış mı oluyorsun?
Aa,
Yoksa yani e, gözü,
onlara göre öyle hocam, onlara göre öyleydi.
yani her markete giden aldatıyor mu yani?
Onlara göre öyleydi hocam. Ben hani Kur'an el basıp ben, ben, beni yani bana günahı nedir, onlara kefaleti nedir, günahı nedir bunu sormak istiyordum.
Kızım senin günahın yok. Sen zora, zorlamışlar seni. Zorlamışlar, sana baskı yapmışlar.
Aynen. Hocam e, sanki hani Allah'a güvenmemişim gibi, yani Kur'an'ımı şey güvenmemişim. Ben kendimi öyle suçlu hissediyorum.
Yok.
Sanki Allah'ı memnun etmek için değil de.
Öyle kendini kendini suçlu hissetme. Kendinizi korumanız dinin bir emridir. Kişi kendini korur, kendini muhafaza eder.
E, her baskıya boyun eğmez. Her baskıya karşı direnemeyebilir de. Yani kişi kişi eğer zorda kalırsa yalan yere yemin de eder.
İkinci,
Hayatını kurtaracaksa, namusunu, iffetini koruyacaksa yalan yere yemin de eder. Bundan dolayı da günaha girmez. Ona o yemini ettirenler günaha girerler. Kul hakkını işlemişler, zulmetmiş olurlar ve Allah katında bundan dolayı sorumlu olurlar.
İkinci sorum da hocam, e, eşimin yanında e, hani ben markete gitmiş diye e, o, e, lafı çevirdiler. Markete değil de senin eşin başkalarıyla konuşmuş, telefonda biz onu görmüşüz diye tekrardan e, hani yine yine Kur'an'a el basmak zorunda kaldım. Yani e, eşimden başkasıyla hiçbir ilgim, alakam olmadığı için ta, dahi söylediğimde yine Kur'an'a el basmak zorunda bıraktılar beni. E, iki, şu,
E bacı bundan, bundan dolayı sorumlu değilsin. Sen temiz olduktan sonra, temiz olduktan sonra e, e tamam sen Kur'an'a el basarak ne dedin?
elhamdülillah hocam.
Dedin ki vallahi ben yanlış bir şey yapmadım. Doğru mu? E do- doğru olanı söylemişsin ama seni Kur'an'a yemin ettirmeye zorlamaları dinen haramdır.
Aynen, aynen, aynen.
Ya, yanlış bir şeydir bu. Yanlış bir yoldur yani.
Hayır hocam.
Bundan dolayı sorumlu değilsin. İçine, kendini içine kapanma. Kendini sorumlu hissetme. Kendini günahkar hissetme. Bundan dolayı bir günah, bundan dolayı kefaret de ödemen gerekmiyor. Aa, yani ver, kefaret vermek istersen verirsin, ayrı mesele. Ee, yani bir sadaka vermek istersin, bunların şerrinden korumak niyetiyle olur ama bir fidye, kefaret vermen gerekmiyor. Bunların bir defa tövbe istiğfar etmesi gerekir seni buna zorlamalarından ötürü. Kaldı ki sen zaten doğru olanı yapmışsın. Bir yalan yemin etmemişsin ki, günaha girmemişsin ki.
Hayır hocam, aynen öyle dediğiniz gibi. Yani ben bu durumda nasıl?
Senin, seni üzen şey şu, yani Kur'an-ı Kerim gibi bir kitaba benim elimi bastırmak, beni zorladılar.
Aynen.
Bu senin zoruna gidiyor. Doğru mu?
Evet, evet aynen çok zoruma gidiyor.
E doğru, doğru, zoruna gider, doğru, doğrudur. Çünkü
Hani ben de sanki Allah'ı değil de onları memnun, et, memnun etmek için uğraşmışım gibi kendimi öyle bir hisse kaptırıyorum.
e bazen bazen insanları memnun etmek zorundasınız şerlerinden korumak niyetiyle. Bu da dinen haram değil yani. Yani bazen şerden korunmak niyetiyle e, adım atarsın. Adam Hazreti Peygamber'e dediler ki falanca adam geliyor dediler ziyaretine. Senden bir şey isteyecek. Hazreti Peygamber o adamın gelmesinden memnun kalmadı. Yani dedi ki şer bir adamdır. Fitne taşıyan bir adamdır dedi. Ama geldiğinde de getirin dedi. Gel, müsaade edin gelsin içeriye. Geldi içeriye. Peygamberimiz bir şey olmamış gibi buyurun dedi. İsteğin nedir dedi. İsteğini karşıladı ve çok izzet ikram da etmedi belki ama hoş geldin dedi filan. Makul bir ölçü içinde onunla hareket etti. Adam gittikten sonra Hazreti Ayşe dedi ki ya Resulallah sen ondan çok memnun değildin. Geldiğini duyunca da şer bir adamdır. Yani fitne taşıyan bir adamdır dediniz. Ama bunu bunu e, hissettirmediniz buna. Niçin böyle hareket ettiniz? Peygamberimiz dedi ki şerrinden korunduk.
Hocam,
Şerrinden korunduk. Şerrinden korunduk. Kötülüğüne engel olmaya gayret ettik. Bundan dolayı böyle davrandık dedi. Onun için şerlerinden korumak niyetiyle kendinize savunma mekanizması oluşturursunuz.
hocam e, biliyor, Biliyorlardı zaten, Kur'an'ı da e, okuyorum, namazıma niyazındayım, mevlüdü de bitiriyorum.
Normal bir şeydir.
Onların ölülerine gittiğimde de biliyorlar. Yani ben böyle bir insan olmadığımı da biliyor, bildikleri halde beni hain gösterdiler herkese.
E sana niye dertleri ne seninle peki?
O benim çok zorum.
Niye böyle bir şeyin içine girdiler? Bütün geli, bütün gelinlere, gelinlerine aynı şeyi mi yaptılar?
Hocam biraz serbest olduğum için e, onlar da hani
Bütün gelinlerine.
diğer gelinlere göre hani ben onları yoldan çıkartıyorum. Ben onlara iyi davranmıyorum. Hani e, onların evi yuvası güzelmiş de ben yıkıyorum. E, o beni çok hain gösterdiler. Hani o yüzden e, ben de gıcık aldılar. Hani beni hor gördüler.
Yani sen biraz daha e, ağzın laf ediyor diye mi senden rahatsız oldular?
Aynen aynen. Aynen.
Hmm. Mevlid, Mevlid'e gidiyorsun, Kur'an-ı Kerim okuyorsun. Sen biraz daha gün, gün görmüşsün.
Evet, evet çok şükür.
Bundan dolayı seni hazmedemediler.
Aynen.
Doğru mu?
Aynen. Evet, aynen.
Yani her lafı dinleyen, başını kaldırmayan, hiçbir şeye itiraz etmeyen bir, bir gelin mi arzu ettiler?
Aynen. Öyle.
Evet. Peki. Peki sen kendini korumuşsun. Koruma, korumak için gerekeni yapmışsın.
Çok teşekkür ederim. Rahatladım hocam.
Bundan dolayı bir günaha girmiş sayılmazsın kızım.
Çok teşekkür
E, yeniden sana iftira atarlarsa, yeniden mecbur kalırsan yeniden Kur'an-ı Kerim'e el basabilirsin.
Teşekkür ederim.
Sakıncası yok.
Teşekkür ederim hocam. Hayırlı yayınlar.
Allah'a emanet olun. Allah sizi korusun, muhafaza eylesin.